Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Granny 1. Başlayalım. Müziği kapatalım. Normal yapalım. Nereden kaçayım? Arabadan kaçacağım. Araba idealdir. Normal mi? Altı bozar, üstü yorar. Başlayalım bebeğim. 2 saat oldu. Bir 5 saat daha geçti. Heh. Yeni saç stilim nasıl? Yakışıklı mıyım ya? Bakın. Ben profesyonel oyuncuyum. Hemen ölmem yani. Buradan çıkabilir arkadaşlar. Temkinli olalım. Buradan çıkmazsa da alttadır yani. İlk başta kitabı alalım. Biraz kısalım ki video sesimiz gitsin. Şu an orada olabilir. Kefo baba fantastike bu rapçiler otistike vallahi. Şurada motorun parçasını gördüm. Takalım. İlk başta arabayla kaçacağız. Granny nerede lan? Allah Allah. Granny'yi daha henüz göremedik. Makas da orada. Efendim işitmedim. Bana bir şey mi dedin? Ki orta bir Oo. Oh my god. Ya yürüyün gidin atmayın ya. Kurup kurup duruyorlar. 1000 tane grup kurdular şu ana kadar. 1000 tane. Mal orada. Oh! <laughs> Evet açtık. Geliyor şu an galiba. Gelmeyebilir. Duydu sesimi.
Düş aşağı. Ya orada kalma ya. Şey yapamıyorum. Şuna bak. Ya. Silah parçası da oldu. Ama gerek kalmadı. Düş aşağı ya. Ya bu ne ya? Yuvarlanıyor her şey. Aldık. Şurayı açalım. Efendim işitmedim. Bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade. Haydi bana müsaade. Padlock'un çıkması iyi oldu. Allah. Ne ara uyandın ya?
O ne?
Yan artık. Donma. Buradan çıkabilir. Oo. Atlasam mı ya? Atla gitsin. Neysin anlamadım.
Elimiz. Hadi.
Ay anasını. Ay Geldim.
Nereye kayboldun yine ya?
Vay anasını. Ayağına geldim. İki orta bir sade. Bismillah. Aç kapıyı gardiyan. Bildiklerim. Bye bye. Geldik. Bir mi iki mi? Söyle.
İki.
Tüh be, öldüm.
Sen.
Lan.
Patladı ya o kutu.
Selam, Azar'da tanışabileceğim milyonlarca kişiden biri de benim. Sen de Azar'ı indir, ekranı kaydır, sohbete başla. Sohbete ve birbirine bulabileceğine eminim.
Reklam değildir. Azar'ı indirmeyin. İndirebilirsiniz. Omegle daha iyi. Video çekiyorum. Evet. Şu sahsülü öldürelim. Neyse anlamadım. Ay anasını. Ay yanıma geldin. Ay anasını. Ay yanıma geldin. What? What? Ah. En güzel kızlar bende var. En kalitelisi de bende var. Bende var. Bende var. Hadi da. İki artı bir. Haydi bana. İki artı. Donma bak Allah için. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh, oh my god. Beni görmedin. <laughs> Mal ya. Bizi göremiyor arkadaşlar. Bizi görmesi için görmek gerekir. Yer üstünde yeşil yaprak. Yer altında yeşil yaprak.
Kendimi görmeye çalışıyorum şimdi. Oha, şaşı olmuşum lan. Yer üstünde yeşil yaprak. Yer altında keten yırtmak. Kefen yırtmak. Gitti, 2 saattir burada yapıyoruz. Neyse anlamadım. Şimdi arkadaşlar size çekiçsiz nasıl şey yapılır onu göstereceğim. İlk önce elinize vazo olun. Gördü benim. Ya o yer üstünde yeşil yaprak.
Hey, şuna bakın. Dün Azar gerçekten harikaydı.
Ya
Bütün akşam birçok insanla konuşarak vakit geçirdim. Ve birçok insanla görüntülü sohbet ettim. Gerçekten harika insanlar vardı ve beni çok güldürdüler.
bu kim? Bu şey değil mi? Semih Varol'un eski, eski sevgilisi.
Profilinde Azar rozeti olduğunu da
Gitti, Gözde'ye gitti. Pek izlemem onları. Hatta hiç izlemem. Eskiden ünlüydü ya. O zamanlar izlerim. Yer üstünde yeşil yaprak. Kıyafetim şekil, önümden çekil. Yer üstünde yeşil yaprak. Yer altında keten yırtmak. Bak nefes alıyor, bak görüyor musun? Donma ya, donma. İyisin anlamadım. Öldük. Bakalım hangi game over. Üstünde yeşil yaprak. Bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.